Kara Su Irmağını kendine gerdanlık yapan, Munzur Dağları'nın eteklerini yuva tutan Evliya Çelebi'nin ifadesiyle bir mübarek belde Şehrişirin Kema. Ayrılıkları bitiren Acemoğlu Köprün, kadim tarihinin ışığını yansıtan kalen, manevi iklimiyle Sultan Melik Türben. Vefalı Hatır şinas insanınla, mazinde biriktirdiğin kültür mirasınla sen Erzincan'ın saklı cennetisin Kema. Daha güçlü, hayalini kurduğumuz refah seviyesine ulaşmış Kemah için hep birlikte omuz omuza büyümeye ve gelişmeye devam. Haydi bu yüzyılın adı Türkiye olsun, kazanan Erzincan ve Kema olsun. Bahar geçti. Şimdi hasat vakti. Doğru adımlarla hizmete devam. AK Parti